Fakir LUMİNOSO Smart akıllı iyonik hava temizleyici, çalıştırıldığı andan itibaren gövdesine yerleştirilen toz ve gaz sensörleriyle ortam havasını analiz eder. Tercih edilen çalışma moduna uygun olarak otomatik, uyku ya da turbo modunda ortamdaki havayı BLDC motoruyla vakumlamaya başlar. Ortam havası barındırdığı tüm partiküllerle birlikte ilk olarak ön filtreden geçer. Ön filtreden geçen hava, toz, saç, kıl ve kepek gibi büyük partiküllerden arındırılarak elektrostatik filtreye aktarılır. Elektrostatik filtre havadaki toz, duman ve küçük partikülleri elektrik yükleyerek manyetize eder ve kendisine yapıştırır. Elektrostatik filtreden geçen hava HEPA filtresine aktarılır ve burada yakalama, çarpma, difüzyon aşamalarından geçirilir. Bu aşamada 0,3 mikron ve daha küçük partiküller HEPA filtresi içinde hapsedilir. HEPA filtresinde arındırılan havada koku ve tat taşıyan organik maddeler aktif karbon filtresinde hapsedilerek kokusuz sterilize hava titanyum dioksit filtresine aktarılır. Bu aşamaya kadar yüksek oranda sterilize edilmiş temiz hava titanyum dioksit filtresinden geçerken UVC ışığıyla birlikte temiz hava çıkışına yönlendirilir. Fakir LUMİNOSO Smart, ortama geri bıraktığı havayı tekrar ve tekrar aynı işlemlerden geçirerek ve yeni nesil sensörleriyle sürekli kontrol ederek ortam havasının tam anlamıyla temizlendiğinden emin olur. Siz de evinizde ya da ofisinizde içiniz rahat, sağlıklı yaşam alanının keyfini çıkartırsınız.